Evet arkadaşlar, 6 Temmuz 2021 Kapıkaya köyündeyim. Benim köyüm olur burası. Köyüme ismini veren şu ikiz taşlarının hemen yanı başındayım. Adım Binali Saygılı. Birazdan bir çılgınlık yapacağım sizlerin huzurunda. Şu gördüğün taşın zirvesine çıkacağım. Canlı yayında buraya çıkmaya çalışacağım. Hani bir hayli tehlikeli bir yer. Böyle belki fotoğraf, kamerada çok küçük bir yer olarak gözüküyor olabilir ama yerden yüksekliği 30 metreden fazla bir yalçın kayadır bu. Ben bu kayayı huzurunuzdan tepesine tırmanmaya çalışacağım. Oradan da köyü çekeceğim. Böyle ilginç bir anı paylaşmak istedim. Şimdi başladı yolculuğumuz. O zirveye çıkmaya çalışacağız. Bu köy aynı zamanda ziyaret olarak bilinir. Hızır aylarında bizim köylüler gelip burada kurbanlar keser, lokmalar dağıtırlar. Kerameti ise şu iki gördüğünüz kaya birbirine ateş atar, top atar diye bir rivayete inanılır. Dolayısıyla bu kutsal taşımızın bizi koruyacağını düşünerek zirvesine çıkmaya çalışacağım. Bugüne kadar hep taşları karşıdan çektik. Şimdi ise tepesine çıkıp oradan köy manzarasını sizlere göstereceğim. Hani bir önemi yok ama gelmişken böylesi bir fırsatı da bulmuşken köyümüzün böylesi yerlerini tanıtmak isterim. Aynı zamanda bu büyük taşın arka tarafta kuytusunda bir mağara var. Mağaranın %45 eğimle 15 metre derinliği, 2 metre çapında bir mağara. O mağaradan da mümkün olduğunca girip canlı yayın yapacağım. Bakalım burayı çıkmayı başarabilecek miyiz? Çok tehlikeli bir yer. Bu arada da soluklanma adına köyü de çekeyim. Öf, mis kokuyor ki. İşte burası Kapıkaya Köyü.
Şimdiden yorulmaya başladım. Bu solukla bu zirveyi aşabilir miyim bilmiyorum. Bir elimde sopa, bir elimde telefon. Nasıl tutunacağım onu bilmiyorum. Sonra reyting uğruna şehit olmasak iyi. Düşersek şehit mi oluruz, gazi mi? Onu da tam kestiremiyorum. Bakın bu etraf bir uçurum. Yani bu bir çılgınlık denemesi bu, size söyleyeyim. Normalde insanlar buraya çıkmaya korkarken biz bu çılgınlığı deneyeceğiz ama bakalım becerebilecek miyim? Haydi bakalım. Birinci istasyonda durduk. Şimdi sırada bir ara istasyonumuz daha var. Bak burada böyle aşağı gösterecek olursam tam böyle bir uçurum. Haydi bakalım. Vallahi çıktım herhalde ya. Evet. Şu an zirvedeyiz. Daha önce şu karşı kayaya da çıkmıştım. Orayı bu sefer gözüm kesmiyor. Ha şurası. Vallahi aşağı düşsek perişan oluruz. Burası da öyle. Burası daha fena bir uçurum. Kaç gündür ilginç yerleri size çekiyorum. Daha önce de Ege'ne gittik. Karanlık Kanyon diye bir yer. Orası da korkunçtu. Burası oradan da korkunç. İnşallah başımıza bir iş gelmez.
Bu arada köyümüzü de ufak tanıtmakta yarar var. Kapıkaya Köyü bizden önce bu bölgede Ermenilerin yaşadığı varsayılıyor. Hatta varsayımdan biraz daha ileri gidelim. Bu köyümüzün yaylasında bir tane kilise mevcut. Kilisenin inşaatı temeli falan duruyor. Adı da kilise bölgesi zaten. Sonra şu ileride çadırda demircilik yapıldığına dair bir iddialar var. Burada ahşap ve demir sanatı icra ediyorlarmış. Ermeniler bölgedeki bütün kapıların kocak, frenk, zırze, kilit vesaire bütün imalatlarını burada yapıyorlarmış. Ermenilerin göç edilmesinden sonra elimize geçen 1834 nüfus kayıt defterlerine bakılırsa bizim bu bölgeye 1700'lü yılların sonu 1800'lü yılların başında gelindiği varsayılıyor. İlk gelenler arasında köyümüzün kurucularından Şabazi Reşo, Korvelo, bir de Kara Mahmut adında ikisi Reşo aşiretinde, biri Sarıki aşiretinde üç zatın geldiği, aileleriyle birlikte köye yerleştiği varsayılıyor. Daha sonra bir başka Şabazı da, o da yine Sarıki aşiretinden bir Şabaz daha katılıyor sürece. 4 tane kurucumuz bu köyü kurmuş ve bugüne getirmişlerdir. Bugün burada bulunan bütün köylülerimiz o dedelerin torunları. Yaklaşık 3600 nüfusumuz var. 650 haneye varan hanemiz var. Bunlar İstanbul'da, İzmit'te, Ankara'da, bir kısım da Avrupa'da, Almanya'da yaşamaktadırlar. Herkesin de hali vakti yerinde. Köyümüzün evsizi de yok, yoksulu da yok. Pandemiyle birlikte bir takım sıkıntılar olsa da genel hatlarıyla durumu iyi bir köy.
Köy nüfusu arttıkça köydeki altyapı sorunları da baş gösteriyor. İşte ondan mütevellit köyümüze bir 150 tonluk su deposu yaptık. Derneklerimizin öncülüğünde muhtarımız ve köyümüzün değerli iş adamları, aktivistler ve köyde yaşayan komşularımızın katkılarıyla altyapı çalışmalarını da son hızla gidermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda köyümüz bu bölgenin en dağlı köylerinden biri sayılır. Yani İmranlı'nın buradan Acıdere'ye, buradan Şemik Deresi'ne, Çit bölgesine varana kadar bu bölgede bulunan köylerin içinde rakımı en yüksek galiba 1850. Aynı zamanda iklimi de buna paralel olarak en kırsal, en dağlık ve en yüksek köy olarak da bilinmekte. Ondan dolayı zorlu doğa koşulları zorlu insanlar yetiştirir tezi burada güç kazanıyor, doğruluk kazanıyor. Köylümüzün tamamı doğası gibi sert ve güçlüdürler. Bununla övüneyim mi, yerineyim mi bilemedim ama herhalde övünür. Bu sert doğada sert olmak ancak yaşayabilmek için bir önemli koşuldur. Siz değerli dostlar da fikirlerinizi, yorumlarınızı bizimle paylaşın. Sadece seyirci kalmayın arkadaşlar. Ben tek başına bu dağın başında kendi kendime konuşan bir deli misali konuşup duruyorum. Sizler de bir şeyler yazarsanız. Mehmet Çelen yazmış. Gundê we Gul Gulistane navê Kurdî çi ye? Gundê me Kapıkaya, Kurdî jî Kapıkaya, Tirkî jî Kapıkaya. Evet, böyle bir genel bir doğayı çekeyim mi, kapatayım. Mezramızda da 6-7 hane yaşamaktadır. Oranın da altyapı sorunları bitmiş durumda. Yolları da, suları, kanalizasyonu, elektriği, her tür altyapısı mevcut.
Yaz ayları yaşanır bir yer burası. Kışın <clears throat> biraz daha sert geçen bir iklimi var. Dolayısıyla yaz aylarına ideal bir köy. Bu tepeden şimdilik bu kadar. Birazdan bahsettiğim kuyuya ineceğim. Tabii orada sağlık sorunuyla karşılaşmadan inebilirsem. Orada çekmeye çalışacağım. Şimdilik hepinize iyi günler, hoşça kalın.